Gözümden öpme, ayrılıktır derdin. Öpmedim, ayrılmadık mı? Uğursuz diye firuze yüzüğünü denize attın. Mavi taş deniz kızında kolye. Sen beni sattın. Yeni ay görünce yüzüne bakardım. Göz bebeklerimde sen vardın. Leyleği havada görmek için seninle yeryüzünü unuturdum. Hasret kurşunuyla dün 4 karga vurdum. Güvey duvağı görmezmiş düğünden evvel. Şimdi ellerin bile bana el. Evliya bahçesinde nar ağacı, dalına gönlümden çile bağladım. Eski, nemli dualarıma ağladım. Helva dağıttım öksüzlere kandillerde. Sen oradasın, ben yaban illerde. Gözümden öpme, ayrılıktır derdin. Öpmedim, ayrılmadık.